Savaş Bey.
Bu meseleyi burada kapatalım. Yeni bir başlangıç yapacağız. Ya da sen tek başına yeni bir başlangıç yapacaksın. Ölüm de bir başlangıçtır değil mi?
Evet.
O zaman İlhan'ın şerefine içelim mi? Ne dersiniz?
Doğru. Seninkini içemeyiz. Sende öyle bir şey olmadığı için.
Sizinle iyi anlaşacağız İlhan Bey.
Bayan gitmemişsin.
Bana bir söz vermeni istiyorum.
Ne sözüymüş o?
Savaşın peşine düşme. Bir delilik yapma ne olur.
Öyle bir söz veremem.
Maraşlı vereceksin.
Veremem.
Ne demek veremem?
Kızıma neler yaptığını görüyorsun değil mi?
Görüyorum, tam da o yüzden söylüyorum. Bak o adam psikopat. O adam cani, o adam seni öldürür.
Öldürsün bundan sana ne?
Belki de senin hayatını önemsiyorumdur.
Bayan insanlar ölür. Tamam. Zeliş'in bana yüz çevirmiş. Daha ben ne yaşayacağım? Önemseme o kadar.
Önemsemeyeyim öyle mi? Sen de beni önemsedin ama. Kurşunların önüne attın kendini benim için.
Belki de hata etmişimdir.
Peki Maraşlı. Ne halin varsa gör. Git delik deşik etsinler seni. Ben de sana değil Zeliş'e üzülürüm zaten.